Ermenistan 30 yıllık Karabağ işgali vatan muharebesiyle son buldu. Hali hazırda barış anlaşmasına imza atmış değil ve Laçin Koridoru, Zengezur Koridoru bu noktalardaki ısrarını, saldırgan tutumunu da sürdürüyor. Laçin Koridoru hakkında yaydığı asılsız iddialar vardı. Dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin gündemine alındı bu iddialar. Acil koduyla yapılan toplantı Ermenistan ve onu destekleyen ülkeler için fiyaskoya dönüştü. Azerbaycan ve Türkiye'nin BM temsilcileri Ermeni propagandasını tek tek bakın nasıl çürüttü.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki durumu görüştü. Laçın yolunun abluka altında olduğunu ve Karabağ'da insani kriz yaşandığını öne süren Ermenistan, asılsız iddialarla Güvenlik Konseyi'nin toplanmasına ön ayak oldu. Fakat amacına ulaşmak yerine fiyasko